Demek ki. <laughs> Bir şarkı alalım mı? Hadi bakalım. Olur canım.
İstek var.
Olur olur.
Mikrofonu alabilir miyim? Şefim
Mikrofonum tabii. Oh, çok güldük ya. Tayfun.
Tam bir ev ortamı oldu vallahi.
Tayfun.
çok yoğun istek üzerine bir Muradı böyle. Şöyle bir dörtlük, ondan sonra dörtlük. Bu parçayı da çok sevdiğimiz Kaymakam Müslüm ve çocuklar için. Tabii Urfa'daki bulunan Halil Boylu ve çocuklar için. Tabii bir de benim kendi çocuklarım ve yeni doğan Emine Su'ya gelsin. Evet. Karıcıma buradan gelsin. Emine Hanım'a gelsin. Murad böyle akar gider kardeş, kardeş, Murad böyle, Murad böyle, ya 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 ya. Oğul ben derdimi felekte sordum. Felek dedi kardeş, bu derdin murad böyle, murad böyle, ya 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 ya. Ben derdimi feleke söyledim, felek dedi bu derdin murad böyle, murad böyle. Evet, bu programın güzelliğine ve tabii ki Emine Hanım'ın da güzelliğine nazar değmesin diyelim. Taramış zülfünü rüzgar değmesin, tak boncuklarını nazar değmesin. Taramış zülfünü nazar değmesin, tak boncuklarını nazar değmesin. Yar ne güzelsin, kız ne güzelsin, tak boncuklarını nazar değmesin. Yar ne güzelsin, kız ne güzelsin, tak boncuklarını nazar değmesin. Yeah.
Aman nazar değmesin. Ziyarete gittim, ziyaret ettim, aşkımız için dualar ettim. Ziyarete gittim, ziyaret ettim, aşkımız için dualar ettim. Yar ne güzelsin, kız ne güzelsin, tak boncuklarını nazar değmesin. Yar ne güzelsin, kız ne güzelsin, tak boncuklarını nazar değmesin. Her gün burada kime gidersin, ardına bakma beni yakarsın. Gözün ıslanmış neden ağlarsın, yarı kaybettim ona yanarım. Yavuz elinde, Yavuz elinde, bir sevdiğim var Yavuz elinde. Uyar bana neden küsüp gidiyor, içim yanıyor, bağrım yanıyor. Uyar bana neden küsüp gidiyor, içim yanıyor, bağrım yanıyor. Sevme dedim gönlüm sana kurban olayım. Sevme dedim gülüm sana kurban olayım. Sevdim de alamadım hayran olayım. Sevdim de alamadım hayran olayım. Kurban olayım, kurban olayım, gülüm sana hayran olayım yar. Kurban olayım, kurban olayım, gülüm sana hayran olayım Evet, bu da tüm sevenlere gelsin, saygılar, sevgiler. En güzel türkümüz böyle olsun.
Şimdi Urfa'ya mı ait bu şarkı?
Urfa, Güneydoğu'ya ait.
Ben çok hani bilmem. Sen bu işin eğitimini aldın mı, şan dersleri?
Almadım da ama her şeyi bilirim yani.
Her şeyi bilirim diyorsun.
Hı hı.
Öyleyse kendi kendine yetiştirdin. Bu da bir kabiliyet tabii ki.
Evet.
Değil mi? Sesi çok güzel. <coughs> İlk şarkıda zaten
Hoca'ya çok saygılar, sevgiler. Maşallahınız var yani.
o maşallahı var zaten, görmüyor musun? Bir onu ne?
Ben onu kastetmedim yani müzik konusunda.
Bir onu diyetisyene götüreceğim. İki saç ektireceğim tepesine. Menekşeye daha güzel görünmesi için. Ama ben aslında keller moda artık ya. Ben mesela kellerden hoşlanıyorum.
Komple kasılsın komple. <laughs>